Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mum deneyi yapacağız ve şimdi bu, bu bunu kapatacağız.
Kapatıyorsun. Yavaş kapat bakalım. Şimdi bekle. Bak bak suyu nasıl çekiyor, gördün mü?
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimiz bu. Şu anda gördüğünüz gibi bu mum. Üstünde çakmak var. Ne oluyor görelim. Deneyimiz bu bugünkü. Bırakalım ve işte arkadaşlar su basıyor. İçi kaynaklık ne oluyor? Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz mum deneyi. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz mum deneyi. Bakalım göreceğiz de ne olacak. İşte gördünüz. Evet arkadaşlar, öğretmenim bu da benim mum deneyim.